Şu an kayıtta değiliz. Aa, düştü biri. Hadi gidin. Ha, tamam. Gidiyorlar. Gel kanka buradan gidelim. Düşmek istemiyorum. Neredesin? Düştün mü? Hayır. Düştüm. Hadi. Aa. Kanka. Hayır düştü. Hayır. Hayır. Baştayım. Hayır. Hayır. Yapacağım. Yapacağım. Hayır. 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 Kazanamazlar. Hadi kanka yürü git yürü git. Ben de geleceğim. Ben geldim arkadaşlar, yaptım yaptım işte bu yaptım. Arkadaşlar merhaba oğlum, daha kayıta başlamışız la. Hepinize merhaba, bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. <laughs> Kayıt açık olduğunu unutmuşum ya. Bugün yanımda yalnız değilim, yanımda Kerem var. Kerem, kendini tanıtır mısın? Sesin duyulmuyor, duyulmuyor. Sesin gelmiyor lan, sesin gelmiyor. Tamam hadi oynayak. Evet. Stumble Guys'la karşınızdayım. Oo, bir kişi kazanacak bunu. Oğlum. Hadi. Roblox'u bıraktık la. Aga be. Oh hayır hayır. Geçtin mi? Düştün mü? Geçtin mi? Geçmiş. En kötü olduğum yer bu arada. Bura, burası bu arada. Oğlum kaç tane video çekti. Hepsini burada eğlendim. Oh. Hadi uçalım. Vee. Hadi abi. Abi ben bunda niye bu kadar kötüyüm ya? Baştayım. Ne oldu? Sen gidiyorsun ha. Ben buradayım. Hadi. Tamam. İlkini geçtik ama düştüm ya abi. Çok zor. Ya hayır, eğlendim. Kazandım mı? İşte bu birinci olmuş benim canım. Aa tipi var. Tipsiz. Tıkando banana çıkmış adama ya. Birinci oldun. Nasıl, nasıl hissediyorsun? Çok kötü hissediyorsun. Okey. Tekrar oynaya bas. Neyse. Ben de kostüm değiştireceğim ya vallahi. Bıktım kostümden. Ben bu kostümü alacağım. Gelin görünüyor. Kanka öyle bir tipim var ki benim. Ya gitti. Bu ne? Mağaza değil. Tabii ki. Özelleştir. Ya bu da değil. Abi dakikada bir başka bir şey gidiyor. O tipini değiştirmişsin. Kedi olmuş. Kanka bana nadir geldi bu arada. Ben nasıl alacağım? Kullan. Okey. Benim tipime baksan.
Oğlum kayıttayım lan. Ne? Oyun başlamak üzere diğer F altı. F altı. Gelemedim kanka. Yine yap. F altı. Hadi oğlum davet etsene. Yap yine. Bir dakika arkadaşlar. Heh, geliyorum. Geldim. Partiye katılanıyor. Oynaya bastığında parti elmişini. Kanka tipimi görsen aşırı güzelim. Yapacağız bu sefer. Yapacağız yapacağız. Bak kanka şu anda kayıttayız. Arkadaşlar arkadaşlar like atın. Abone de olun. Kerem'in kanal adını lütfen söyler misin Kerem? Ne yapacağız oğlum? Vuracağız mı? Gel buraya, gel gel gel. Ah ah ah. Öleceğim öleceğim öleceğim. Gel buraya. Neredesin? Dövüyorum. Ben şu anda insanları dövüyorum. Alın alın alın. Oo, bana niye vuruyorsun lan? Bana vurdun az önce. Hayır. Ölmeyeceğim işte. Oh, iyi bir sopa geldi bana. Tek yapıyor. Hadi. Adama çekiç gelmiş. Kaç. <laughs> Adama çekiç gelmiş bildiğin. Ay. Gelin lan. Hey, düşmemek lazım. İnsanları düşüreceğiz. Geri git. O birinin bir kalbi kalmış. Ona dalak. Hayır. Oh, az kalsın düşecektim. Hayır düştüm. Ay iki canım kaldı. Hayır düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Hayır düşmeyeceğim. Hayır hayır hayır. Abi adam da. Hayır hayır. Hayır. Az kalsın düşecektim. Hadi yürü git. Yürü. Yürü sen düşeceksin. Kanka düştüm düştüm düştüm. Kanka bir canım var. Benim saklanmam lazım. Yes kazandık. Kazandın mı? Yes. Neredesin? Karamize. Karamizet Karamize. Ben onun adını kullandım. O da Karamize yazmış. Tövbe estağfurullah. Yok karamel. Söyleme. Minerob aynen Minerob. Ama Minerob olmadı. Diyor ki hata var işte falan. <gasps> En sevdiğim dermişim. Dropper ne abi, ben dropper nasıl yapacağım? Dropper bile var. Hadi uçacağız kanka, yaparız. Ha ha ha. Kanka ben göremiyorum. Kaç kişi istiyor? Ben göremiyorum. sekiz kişi okey. Dropper'dayız. Abi dropper en sevmediğim. Ama iyiyim ha dropper'da. Vallahi çok iyiyim ben aslında dropper'da. Kendimi övmekten bıktım. <laughs> Hayır.
Ne oluyor? Çok merak ediyorum şu anda ne yaşıyorsun? Hadi uç şuraya. Geldim. Okey. Oo, yanımdaydın az önce Kerem. Aa, ya. Kerem gidiyor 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 gidiyor. Gitme. Birinci misin? Ben bu arada arkandayım ha. Aa, yürüsene. Allah, burada da dropper varmış la. Ama bu çok da hızlı. La, hayır. Ha, ha. Tamam. Abi çok beklettim. Hadi hadi Minerob. Hadi yaparsın Minerob'cum. Hadi Minerob. Oğlum o kendini övüyor, ben o kendimi övüyorum. Hadi. Şu anda o kadar garip bir yerdeyim ki kimse bilmiyor nerede olduğumu. Bambalar. Yine dropper'a geldim abi, böyle bir şey yok. Kerem seni görüyorum. Aa, Kerem şurada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tam önümde. Ah, burada burada. Ne yapıyorsun Kerem? Hadi. Tamam. Yapacağız ya. Yapacağız. Yaptın mı? Ne oldu? Yapacağım. Yapacağım. Hadi. Hayır. Lazere değdim. Hayır. Lazere değdim. Hayır abi. Bu lazerler çok sıkıntı. Abi kazanacaktım. Bu lazerlere değdim. Hadi yapacağım. Yapacağım. Yes. Yes. Yaptım. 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 Aa, yaptım. Arkadaşlar yaptım. Yes, işte bu abi. Bu kadar uzun bir şey görmedim arkadaşlar. Bağırmadan ötürü çok e, özür dilerim. Bu ne oğlum? Neymar'a bak. Duvara doğru gidiyor. Arkadaşlar canım gitti. O lazere değdim var ya, benim tık diye canım gitti. Ha, tur sona erdi diyor. Abi evet. Evet, şu anda size abone olun diyor. Siz büyük ihtimalle duyamıyorsunuz. Çünkü ben de duyamıyorum. Oğlum biraz sesini aç. En sevdiğim abi. Hep kazanabildiğim ve en sevdiğim. Bas bas bas. Ezan okuma, ezan okuma. <laughs> Ama bu, bunda çok iyiyim ben. Ya kötü değilim. Aşırı iyiyim. Ha tamam. Ka- Arkadaşlar bu arada başta hatırladınız mı? Ama nasıl da şey olmuştuk. Son anda kazandık. Hadi oğlum ağlama şey yapıyor. Sadece, sadece sen mi yapabiliyorsun? Ben de yapabiliyorum. Ha ha gel gel. Şuraya geldik. Hadi. Gel artık. Ha ha ha. Ha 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 yapıyor. Ya ha ha nasıl istiyor? Hay ha nasıl yapacağız? Ha ha ha. Tamam, kırıklardan geçmemiz lazımmış. Kırıklar. Geçtin mi? Oyun benim durdu. Eğlendim.
Elendim. Elendim. Oo, Kerem kazanmış. Oğlum valla ikinci bu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Eğer part iki istiyorsanız yorumlara yazın. Lütfen bu videoya tam olarak bin like falan istiyoruz. Ay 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 hayır hayır hayır. O zaman bay bay.